Eden Hazard dediğimizde genelde aklımıza Chelsea gelir. Prime dönemini Chelsea'de yaşayan Hazard top sürmesi, çalımları ve sert şutlarıyla futbola yenilik getiren devlerden birisi haline geldi. Herkes tarafından sevilmeye başlayan Eden Hazard'ın daha anne karnındayken sahayla tanıştığını biliyor muydunuz? Ben Sarmal. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bana destek olmak isterseniz iki saniyenizi ayırıp kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Belçika'nın önemli kadın futbolcularından olan yirmi altı yaşındaki Karin, çekişmeli bir maçın ardından girdiği rutin sağlık kontrolleri sırasında üç haftalık hamile olduğunu öğrendi. Karin bu mutlu haberin ardından hem kendi hem de bebeğinin sağlığı için futbola ara verdi. Bebeğin yıllar sonra dünyanın en iyi futbolcularından bir tanesi olacağını bilmeden. İşte Eden Hazard'ın yeşil saha ile ilk buluşması böyle oldu. Daha anne karnındayken yeşil sahaya çıkmıştı. Babası da annesi gibi futbolcu olan Hazard altı yaşında oturdukları mahallenin takımı olan Stade Briochin'da futbola başladı. on iki yaşına geldiğinde o sıralarda birinci ligde oynayan A F C Tubize takımının altyapısından transfer edildi. Ve iki sene sonra Lille Scoutları onu kadroya katmak için ailesinin kapısını çalmıştı bile. Evlerinden bir saat uzaklıkta olsa da Lille'in teklifine evet dedi. Her antrenman için git gel iki yüz kilometre yol yapıyordu. Ancak emeklerinin karşılığını kısa sürede aldı ve on altı yaşındayken teknik direktör Rudi Garcia tarafından kupadaki Racing maçında sahaya sürüldü. Hazard kendini hızlı geliştirdi ve iki bin on birde Adil Rami, Gervinho ve Musa Sow'la birlikte hem kupayı hem de ligi kazanan Lille takımının en önemli futbolcusu haline geldi. Ertesi sezon ise yirmi iki gol on beş asiste imza atan ve sezonun en iyisi seçilen Hazard için dev kulüpler sıraya girdi. Talipleri arasında Real Madrid ve Manchester United gibi zamanın ünlü takımları da vardı. Ama Hazard bu takımlar yerine Chelsea'yi seçmişti. Peki neden bunu istemişti? Chelsea'yi seçmesine neden olan olay ise soyunma odasında gerçekleşen bir telefon konuşmasıydı. Rudi Garcia'nın kitabında anlattığına göre hikaye şöyle. Bir maç sonrası soyunma odasına Gervinho'nun telefonu çalar. Gervinho kısa bir konuşmadan sonra Hazard'ın yanına gider ve telefonu uzatarak seninle konuşmak isteyen biri var. Hazard telefonu alır. Hattın diğer ucundaki isim ise Didier Drogba. Drogba Hazard'a biraz bekle der ve o da telefonu Chelsea'nin sahibi Roman Abramovich'e bırakır. Rus iş adamı Hazard'la çok net konuşur. Lille'deki sözleşmende yazan miktar neyse onun üç katını teklif ediyorum. Bu konuşmadan birkaç ay sonra Chelsea otuz iki milyon pound ödeyerek Hazard'ı renklerine bağladı. Ve iki Premier Lig şampiyonluğu, bir lig, bir F A Cup ve iki UEFA Avrupa Ligi kupası ile taçlanacak kariyer başlamış oldu.
Hocası Jose Mourinho ile aralarında özel bir iletişim vardı. Mourinho, Hazard için dünyanın en iyi genç oyuncusu diyerek Belçikalı yıldızı ne kadar önemsediğini gösteriyordu. Ayrıca Hazard dünyanın en iyi oyuncuları arasına katıldı. Yetenek ve performans arasındaki farkı anladığı gibi düzenli olarak iyi performans ortaya koymak ile ara sıra iyi oynamak arasındaki farkı çok iyi kavradı. Bu farkları anladığı için önceden yaşadığı boşlukları doldurmayı başarıyor. Bir üst seviyeye çıkmaya çalışıyor ve adım adım bunu başarıyordu. Biz de ona yardımcı oluyoruz dedi. Hazard bu övgü dolu sözlere layık olmak için çalıştığını belirtti ve onunla birlikte yazacağımız çok bölümler var dedi. Mourinho gibi insan sizin için böyle güzel sözler söylüyorsa bunu hak etmek için her zaman çok çabalamanız gerekiyor. Chelsea forması ile Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmak en büyük hayalim. Umarım bu yıl bunu başarabiliriz demişti. Büyük şef Mourinho Hazard'ı sadece övmüyor. Gerektiği zaman cezalandırıyor da. Hazard Şampiyonlar Ligi'ndeki Schalke sıfır dört maçının kadrosuna alınmadı. Bunun nedeninin de antrenmana geç kalması olduğunu Mourinho'nun açıklamasıyla ortaya çıktı. Mourinho açıklamasında yalan söylemeyeceğim. Hazard sakat değildi. Yalnızca antrenman saatini unuttu. O daha bir çocuk. O daha bir çocuk. Çocuklar hata yapabilir ancak babalar oğullarını eğitmek için doğru adımlar atmalı. Bu karşılaşmada oynamak istedi. Oynamadığı için üzgündü ama hepsi bu kadar. Lig maçında yeniden sahada olacak. Hazard hafta sonu eski kulübü Lille'in Monaco ile karşılaştığı ve iki sıfır kazandığı maçı izlemek için Fransa'ya gitmiş ve treni kaçırdığı için pazartesi idmanına geç kalmıştı. Bu yüzden maçta oynayamamıştı. Çocukluk aşkı ve on dört yaşından beri tanıdığı Natasha ile iki bin on ikide evlendi. Bu evlilikten ikilinin Yanis ve Leo isminde iki oğulları var. Hep gülümseyen Hazard'ın karanlık bir yönü de var. Ocak iki bin on üçte Chelsea'nin Swansea ile oynadığı İngiltere Lig Kupası karşılaşmasında dışarı çıkan topu saklayan on yedi yaşındaki top toplayıcısı çocuğa tekme atmış ve bu olay büyük yankı uyandırmıştı. Hazard ve Chelsea olaydan sonra on yedi yaşındaki top toplayıcısı Charlie Morgan'dan özür diledi. Çocuğun babası olan ve on bir oteli bulunan emlak kralı Martin Morgan'ın oğlu tekmelendiği için rekor bir tazminat isteyeceği iddia edilmişti. Hazard'ın özrü sorunu çözdü ama Hazard üç maç ceza aldı. Hazard'ın pek bilinmeyen bir özelliği ise gerçek bir obur oluşu. Evet, yanlış duymadınız, obur oluşu. Belçika'nın şefi Wim Kastelein, Hazard'ın dev takım arkadaşları Lukaku ve Benteke'yi kıskandıracak bir iştaha sahip olduğunu söylerken Belçika'nın en oburu Eden Hazard diye konuşuyor. Rakip teknik direktörlerin korkulu rüyası sözü bir klişe değil. Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Chelsea'nin rakibi olan P S G'nin menajeri Laurent Blanc maç öncesi tek korkum Hazard.
Hazard beni hep etkileyen bir futbolcu olmuştur. Özellikle Chelsea'ye transfer olduktan sonra gösterdiği gelişim inanılmaz oldu diyerek genç yıldıza dikkat çekmişti. Eden Hazard bir röportajda kendini nerede görüyorsun diye sorduklarında şöyle cevap vermişti. Önceleri futbol oynamak hakkında çok etraflı düşünmüyordum. Futbol benim için sadece bir oyundu. Kendimi eğlendirmek istiyordum ve insanların benim hakkımda ne düşündükleriyle ilgilenmiyordum. Ama şimdi Chelsea'deyim ve sanırım sahip olduğum yetilerin farkındayım. Önceden de iyi bir futbolcuydum ama dünyanın en iyilerinden biri değildim. Şimdi anladım ki yakın gelecekte Messi ve Ronaldo ile rekabet edebilirim. Tabii çok çalışırsam. Onun bu iddialı sözleri onu bir adım daha ileri taşımıştı. iki bin on dokuz yazında yüz on beş milyon avro bonservis bedeli karşılığında İspanyol kulübü Real Madrid'e transfer oldu. Büyük umutlarla geldiği İspanyol takımında sürekli sakatlanan Hazard çoğu maçı kaçırdı. Son olarak henüz sakatlıktan yeni dönmüşken tekrar sakatlandı. Böylece toplamda yedinci kez sakatlanmış oldu. Hazard'ın sakatlığı hakkında açıklama yapan kulüp doktoru bileğinden üçüncü kez ameliyat olması halinde oyuncunun futbol hayatının biteceğini belirtti. Öncelikle fizyoterapist eşliğinde tedavi oldu ve bir süre sonra sahalara döndü. Dünyaca ünlü futbolcu Eden Hazard otuz iki yaşında kariyerini noktaladığını açıkladı. Son olarak Real Madrid forması giyen ve Temmuz ayından bu yana boşta olan Hazard sosyal medya hesabında yayınladığı duyuruda doğru zamanda dur demeyi bilmelisiniz. on altı yıllık kariyerimin ve oynadığım yedi yüzden fazla maçın ardından profesyonel futbolculuk kariyerime son verme kararı aldım ifadelerini kullandı. Futbol kariyerinin Lille, Chelsea ve Real Madrid formalarını giyen Hazard son yıllarda üst üste yaşadığı sakatlıklar nedeniyle forma şansı bulmakta zorlanmış ve bu sezon için bir takımla anlaşamamıştı. Kaptanlığını da üstlendiği Belçika milli takımda yüz yirmi altı maça otuz üç golle tamamladı. Kendi neslinin en teknik orta saha oyuncularının arasında gösteriliyordu. İngiltere'de iki bin on beşte yılın futbolcusu seçilen Eden Hazard, Real Madrid formasıyla iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu yaşamıştı. Hazard profesyonel kulüp kariyeri boyunca çıktığı altı yüz yirmi üç karşılaşmada yüz altmış yedi gol ve yüz elli yedi asistlik performans sergiledi. Ve her şeyin sonunda Eden Hazard futbol hayatının sonuna gelmişti. Ama uzunca bir süre hatırlandı, hatırlanmaya da devam edecekti. Çünkü onun klasmanında bir oyuncu bulmak gitgide zorlu olacak. Hazard Real Madrid'in son dönemlerinde çok sakatlandığı için ağır linçlere maruz kalıyordu. Real taraftarları tarafından tweetlere ve kötü eleştirilere maruz kalıyordu. Uzun süre bu maruz kaldığı linçlerden sonra biraz daha oynadı, sonra futbolu kafasında bitirdi. Biz de bu videonun burada sonuna geliyoruz. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Eden Hazard gerçekten de kendi klasmanını yaratıp futbolun en iyisi olmayı hak etti mi? Hepinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.